Bu lezzetli tatlıya karşı koyamıyorum. Kremalı gofret rulolarını ambalajdan çıkarın. Tepsinin çevresine dikey olarak yerleştirin. Bisküvileri ambalajdan çıkarın. Parçaları blender kabına kırın. Bisküvileri öğütün. Bir kaseye koyun. Tereyağını parçalara ayırın. Mikrodalga fırında eritin. Bisküvilerle karıştırın. Tepsiye eşit bir katman halinde koyun. otuz dakika soğutun. Dondurulmuş ahududuları demliğe koyun. Bir limonu suyla ıslatın. İnce dilimler halinde kesin ve demliğe koyun. Zencefilin kabuğunu soyun. İnce dilimleyin. Demliğe koyun. Bal ekleyin. Sıcak su dökün. İyice karıştırın. Bir kaseye krema dökün. Pudra şekeriyle karıştırın. Sonra krem peynirle karıştırın. Kremayı iki kaseye ayırın. Bir kasedeki kremayı yoğunlaştırılmış sütle karıştırın. İkinci kasedeki kremayı Nutella ile karıştırın. Tepsiyi her iki tür kremayı dönüşümlü olarak doldurun. Yüzeyi süsleyin. otuz dakika soğutun. Gofret rulolarını yerleştirin. Kakao serpin. Nane yapraklarını kesin. Çilekleri suda yıkayın. Çileklerin saplarını kesin, ardından yarıya bölün. Pastayı nane ve çileklerle süsleyin. otuz dakika soğutun. Bu ferahlatıcı ve lezzetli pastayı doğum günleri veya etkinlikler için öneriyoruz. Krema katmanlarının tazelik notalarıyla ideal bir kombinasyonudur.